Evet, Hint bülbülü Arya'mız tam altı yaşında. Evet, yani aralığa kadar iki ay daha durursa tam altı yaşını bitirmiş olacak Allah'ın izniyle. Gerçekten büyük şey ama artık yavrum ne geçirmediği felç kaldı. Öldü ölecek derken yeme hastalığına tutuldu. Bütün bu hastalıklardan kurtuldu ve tek başına eşi vardı Fabri. O iki buçuk yaşında öldü. Üç tane yavrusu oldu. Bir kere izin verdik üremesine. Üç yavrusundan e, ikisi de vefat etti. E, ötekisi tek bir oğlu yaşıyor. O da Efe'miz. Efe'miz de tamı tamına beş yaşında. Efe beş yaşında. Evet, yanındaki cimcime, cimcimemiz de onun eşi. Birlikte yaşıyorlar şu anda. Ama onların da üremesine artık izin vermiyorum. Bu kadar. Yani beş yaşında, cimcime de üç buçuk yaşlarında. Böyle devam ediyor. Daha e, öncekiler e, tam dört tane yavrumuz öldü maalesef. Dördü de vefat etti. Onlar da işte iki üç yaşlarında. Bir tek e, kızımız vardı Tonton. O bir buçuk yaşında vefat etti. Durum böyle. Hint bülbüllerinde uzun ömür nasıl oluyor? Bizim, bizim kuşlarımızda biz bunları yaşadık. Yedi taneydiler. Üç tane kaldılar. Daha önceki videolarımda hepsini göstermiştim. İşte durum bu. İki ayrı kafeste yaşıyorlar çünkü Arya'ya rahatlık vermiyorlar. Arya zaten e, yaşlı. Gerçi Efe de öyle. Efe de beş yaşında. Onların en çok beş, iki yılla beş yıl arası ömür biçiliyor, bilmiyorum ama ama Efe daha sağlıklı maşallah. Arya hastalıklardan ötürü biraz bu şekilde. Neyse, hayat böyle devam ediyor onlar için. Bir de bir, bizim bir Rex'imiz var evimizde. Bir Border Collie Rex. <laughs> Ne yapıyormuş benim oğlum? Evet, bir de benim Rex'im var. Evet, onun da arka ayaklarında problem vardı. O yüzden evde yaşıyor. Ama maşallah iyi gene yürüyor, koşuyor. <laughs> Çok tatlıdır benim çocuklarım. Değil mi? Evet, aynen böyle. Bizim evimizde durum bu. Kolay gelsin herkese. Hoşça kalın.